Aziz milletim, sayın basın mensupları. Türkiye iç pratik menfaatler ve dış odakların hesabı ile zor bir sürece sokulmak istenmektedir. kırk yıl boyunca birliğimizi, kardeşliğimizi, siyasal ve ekonomik gücümüzü zaafa uğratmak için emperyalist güçlerin aparatı olan P K K ve alfabedeki tüm harfleri tüketerek şimdi DEM ismiyle mecliste bulunan ve bir türlü Türkiye Partisi olamamış terörün destekçisi partinin müzakere öznesine dönüştürülmesini kabul etmediğimizi belirtmek istiyoruz. İmralı canisinden sayın çıkaran ve bu şahsın görüş ve kanaatleri ile terörün bitirileceği anlayışını dile getiren ve bunu paradigma olarak niteleyenlere diyeceğimiz şudur. Bizim paradigmamız bebek katili ve onun siyasal uzantıları değildir. Bizim paradigmamızda Türk devlet ve milletini zaafa uğratacak teröristten medet ummak yoktur. Bizim paradigmamız Türk devleti ve milletinin bekası için şehit olan vatan evlatlarının ruh ahlakıdır. Bizim paradigmamızda bebek katilini Kürtlerin temsilcisi, temsilcisi olarak görmek yoktur. Bizim paradigmamızda Türk devlet gücüne ve millet dokusuna asla ve kata terör gölgesi düşürmek yoktur. Vatansever Kürt kardeşlerimizi ne P K K ne de bebek katili Abdullah Öcalan temsil eder. Biz ay yıldızlı al bayrak altında bu ülkenin birliği ve dirliği için hep birlikte Türkiye'yiz. Gazi Meclisi siyaset kurumunu, devlet haysiyetini terör örgütünün temsilcisi olanlara örseletmeyeceğiz. Anahtar Parti olarak emperyal güçlerin apartlarını ve bunu bize çözümün adresi olarak sunanları unutmayacağız. Şehit ve gazilerimizi incitecek, daha önce denenmiş ve zarara yol açmış bu metodu benimseyemediğimizi kamuoyu ile paylaşarak ahdimizi ilan ediyoruz. Türk milletinin emrinde ve devletinin hizmetinde olan Anahtar Parti olarak terörün hiçbir unsuruna ve aparatına izin vermeyeceğiz. Devletimizi bu rezalete muhatap etmeyeceğiz. Saygılarımla.